Ne kullandık?
Zeytinyağı kullan.
Zeytinyağı. Hem de çok kaliteli bir zeytinyağı kullandınız.
Evet hocam.
Peki şimdi kaç derecelik fırına atacağız?
Şimdi kaç derece? 160-170 derece fırına gönderdim.
160 derece. Şunu söyleyeceğim Abdullah Usta. Biz o soğuk pres zeytinyağını neden tercih ettik?
Hem yemeğimize biraz daha lezzet katması için hem de sağlığımız için tercih ettik.
Değil mi? Muhakkak.
Evet.
Peki Abdullah Usta, onun normal hani rafine edilen zeytinyağından ya da rafine edilen yağdan üstünlüğünün ne olduğu ile ilgili ayrıntıları paylaşmamı ister misin?
Tabii hocam. Tabii lütfen.
O zeytinyağında sıra dışı yüksek düzeyde polifenoller vardır. Antioksidandır ve damar yapılarının yağdan zarar görmesini engelleyen güçlü bir antioksidan vardır.
Evet.
Ama Abdullah Usta, kötü haber şu.
<laughs> Şimdi kötü habere geldik.
Kötü haber şu. Bu antioksidanlar yüksek ısıya dayanıksızdır.
Evet.
Yüksek ısıya dayanıksızdır. Biz 3 misli para veriyoruz. Soğuk pres zeytinyağı alacağız diye. Sonra rafinede, yani bunun yağ fabrikasında onun 18 derecede, 30 derecede yağın elde edilmesi için söz konusu olan fabrika sahibi de ciddi anlamda tasarruf şey yapmaktadır. Yani gelirinden kısmakta, verimliliği düşürmekte. Çünkü soğukta sıkım yapmak verimliliği düşürüyor.
Evet.
Yani 3 birim yağ alacağına 1 birim yağ alıyor.
Orada. Evet.
Dolayısıyla fiyatı 3 katına satıyor. Pahalılığın sebebi bu. Peki şimdi soruyorum Abdullah Usta. Biz onu 30 derecede, 20 derecede sıktık, getirdik. Şimdi 200 dereceye atacağız. Sizce bu yağın içerisindeki değerli besinler, polifenoller, antioksidanlar yaşar mı, kalır mı?
Yaşamaz.
Teşekkür ederim Abdullah Usta.
Evet hocam.
Teşekkür ederim Abdullah Usta.
<laughs> Ben teşekkür ederim hocam.
Yaşamaz. Evet, yaşamıyor. Bu yüzden de ne yaşıyoruz? Yaşadığımız şeyi paylaşmak istiyorum.
Tabii hocam.
Bu değerli yağlarla bile sağlığımızı koruyamamış olmanın sorununu yaşıyoruz. Yani sağlığımızı koruyamaz oluyoruz.
Evet.
Ne yapmalıyız Abdullah Usta? Böyle bir böreği ben yapıyor olsaydım, bir tıbbi beslenme eğitim müfredatına uygun bir börek veyahut da bir yemek yapıyor olsam, burada zeytinyağını tercih etmiyoruz.
Neden? Burada hayvansal yağlara gidiyoruz. Hayvansal yağlar
Tereyağı değil mi?
ısıya daha dayanıklıdırlar.
Evet.
Daha dayanıklıdırlar ve içinden kaybedeceğin polifenol yoktur. Hayvansal yağlarda polifenol olmaz.
Evet.
Olsa çok minnacık olur, az miktarda olur. Mesela kuyruk yağını düşün. Onu böyle kıyma haline getirip altına döşersen böyle bir fırında bence lezzeti de çok daha üstün bir lezzet, çok farklı bir lezzet verecektir.
Serip altını. Tabii çok büyük, çok farklı bir tadı. Evet. Bazı kişiler de ama onun kokusundan şey yapmıyorlar hocam.
Yani deney
Biliyorsun.
koku hadisesi toplumsal bir psikolojik karardır. Yani o kokuyu onlara o hale getiren biz zavallı hekimleriz. Bizim yüzümüzden oldu bu. Yıllarca, yıllarca insanlara yağsız yemek yiyin demekten biz insanları yağlı yemeklerden uzaklaştırdık.
Değil mi? İnsanlar korktu değil mi hocam? Yani evet.
Korktular, evet. Buradaki problem de bizden kaynaklanıyor. Dolayısıyla onu anlayabiliyorum. Ama şunu bilmenizi istiyorum ki böyle bir fırınlamada en sağlıklı yağ hayvansal yağdır. Bu tereyağı da olabilir. Kuyruk yağının kıyması haline gelmiş. O tavanın dibine döşenirse bence lezzeti öyle denemelerini isterdim.
Evet. Çok farklı bir tad olacak değil mi?
Evet.
Evet, biz de onu inşallah burada yaparız hocam. Deneriz, hem de çok da güzel olur. Peki hocam şimdi bazı hocalarımız da var. İşte hayvansal yağları çok fazla biliyorsunuz sürekli hep bütün kanallarda da genellikle de dolaşıyorlar. Hayvansal yağları çok fazla tüketmeyin, zararları var, işte tereyağı tüketmeyin diye biliyorsun böyle şeyler de oluyor. Bunu siz nasıl bir yorumlarsınız bizler için?
İsterseniz o soruyu şöyle bir kenara yazalım. Ben bu soruyu cevaplandırmak istiyorum çünkü uzun bir cevabı var.
Tamam.